Muhteşem tariflerden herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle o kadar lezzetli, yumuşacık, sodalı, pufidik bir poğaça yapacağız. Hem şekli şahane hem tadı şahane. Hemen yapımına geçiyorum. Evet, sodalı pufuduk poğaçamın yapımına başlıyorum. Öncelikle bir paket kuru mayam var. Toz şekerimi ilave ediyorum üzerine. Bir su bardağı ılık sütüm var. Şöyle hafif bir karıştıracağım. Karıştırdım. Üzerine şöyle bir şişe maden suyumu ilave edeceğim. Bir su bardağı sıvı yağımı ilave edeceğim. Son olarak unum ve tuzum kaldı. Şöyle tuzumu üzerine döküyorum. Unumu ilk başta yavaş yavaş dökeceğim. Toplamda ne kadar kullandığımı da size göstereceğim. Yaklaşık 3 su bardağı kadar şu an içerisine koydum. Karıştıracağım. Karıştırdım. Üzerine tekrardan şöyle şu taraftan dökeyim. Un ilave edeceğim. Ne kadar kullandığımı da size net olarak söyleyeceğim. Hamurumu başka bir kaba aldım. Üzerini streç filmle kapatıp yaklaşık bir saat mayalanmasını bekleyeceğim. Eğer vaktiniz yoksa fırınınızı 50 dereceye ayarlayıp daha sonra kapatıp o ısı ile birlikte içerisinde daha çabuk mayalandırabilirsiniz. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ben toplamda 6 su bardağı kadar un kullandım. Tabii ki markalarına göre un oranları bir kaşık iki kaşık değişebilir. Ona göre ayarlarsınız. Yumuşak bir hamur olacak. Evet, hamurum çok güzel mayalandı. Bakar mısınız? O kadar güzel kabardı ki. Şöyle açıyorum hemen. Evet, öncelikle hamurumun şöyle havasını alacağım. Bakar mısınız? Yumuşacık bir hamur oldu. Çok da güzel mayalandı. Şöyle çok hafif bir un atacağım tezgahımın üzerine. Şöyle hamurumu tezgahıma alıyorum. Yaklaşık 1-2 dakika tezgahımın üzerinde yoğuracağım hamurumu. Bakar mısınız? Nereye çevirseniz o tarafa gidiyor hamur. Yumuşacık olmuş. Şöyle göstereyim yine ben size. Bakar mısınız?
Şimdi bezeleri ayıracağım. Şöyle hamurumu önce şöyle ortadan toplamda 8 tane hamur çıkacak. Bu şekilde hepsini 8 bezeye ayırdım. Hamur elinizde kayıp gidiyor. O kadar yumuşak olmuş ki. Çok çabuk kıvam alıyor. Çok çabuk açılacaktır büyük ihtimalle. 8 bezemi de bu şekilde açtım. Şimdi hamurlarımı açmaya başlayacağım. Evet, ilk bezemi açmaya başlayacağım. Önce şöyle elimle açıyorum. Gerçekten bakar mısınız? Pamuk gibi <laughs> hamur. Yumuşacık. Bezemi bu şekilde açtım. Şöyle. Şöyle bir aparatla keseceğim. Diğer tarafına ben kaşar kullandım. Beyaz peynir, kaşar peynir ne isterseniz arzunuza göre kullanabilirsiniz. Daha sonra şöyle yanlarından kapatıyorum. Şöyle. Evet. Şöyle ilki hazır gördüğünüz gibi. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Şöyle bakar mısınız? Ben şu şekilde bir yuvarlak kalıp kullandım. İlk yaptığımı da kalıbımın içerisine yerleştireceğim. İlk diğerini yapmaya başlıyorum. İkincisini açmaya başladım. Merdane ya da oklava kullanmadan elinizle de şöyle uzatarak açabilirsiniz. Ben bunu da kullanmayacağım. Böyle de göstermek istedim size. Hamur kendiliğinden açılıyor. Gördüğünüz gibi bakın. İstediğiniz boyuta kadar uzuyor. Şu kadar boyut yeterli olacaktır. Şimdi tekrar aparatımla kesmeye başlıyorum.
Yine iç harcımdan şöyle kenarına koyuyorum. Şöyle yanından hafif katlıyorum. Şöyle şu şekilde. Şöyle rulo şeklinde kapatacağım. Bakın şekil görünmeye başladı bile. Şöyle. Evet, ikinciyi de bu şekilde yaptım. Yine size şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Şekli harika oluyor. Yine kalıbımın içerisine koyacağım bunu da. Evet arkadaşlar, ikinciyi de böyle koydum. Yuvarlak yapacağım ben bunu. Evet arkadaşlar, ben üçüncüsünü de yaptım. Şöyle göstereyim. Yuvarlağı tamamladım. Şimdi şu şekilde yapacağım ortasını. Evet. Şu şekilde oldu. 5 adetini burada kullandım. Yuvarlak şekilde oldu böyle gördüğünüz gibi. Kalan 3 taneyi de ayrı bir borcama koyacağım. Bunu kenarıya koyuyorum. Evet, bu şekilde hepsini yaptım. Harika oldular gerçekten. Açarken hiç zorlanmadım. Elimle hiç merdane kullanmadan açtım. Üzerine yumurta sarısı süreceğim. Evet, şöyle yumurta sarımı hemen sürüyorum üzerine. Arzu ederseniz üzerine çörek otu ya da susam atabilirsiniz. Ben atmayacağım ama siz nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz.
Evet, yumurtasını da sürdüm. Evet, yumurtalarım da sürüldü. Şöyle göstereyim. Önceden ısıtmış olduğum 200 derece fırında pişirmeye gönderiyorum. Üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, çok sıcak. Fırından çıkardım. O kadar güzel kızardı ki şöyle göstereyim bakın. Nar gibi kızardı. Bir 5-10 dakika bekleyeceğim. Daha sonra servise hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, sunumum hazır. Görmüş olduğunuz gibi hem görüntüsü harika, hem şekli şahane, hem tadı şahane. Şöyle bastırıyorum. Pufuduk yumuşacık bir poğaça oldu. Yaparsanız mutlaka bana hak vereceksiniz. Gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum yapmanızı. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Beni takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.